Herkese merhaba. Bugün hepimizin cebini, moralini az çok etkileyen bir konuya, enflasyona şöyle bir tersten bakacağız. Peki borcu servete dönüştürmek, kulağa bir sihirbazlık numarası gibi geliyor değil mi? Ama gelin bu finansal simyanın arkasındaki matematiği birlikte çözelim. Tabii hemen en başta belirteyim, bu anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece finansal okuryazarlığın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir düşünce deneyi. Biliyorsunuz bize hep öğretilen bir şey var. Enflasyon gelir, paranızın değerini alır götürür, sizi fakirleştirir. Peki ya bu madalyonun sadece bir yüzüyse? Ya enflasyon doğru şartlar altında bir düşman değil de beklenmedik bir müttefik olabilirse? İşte bu soru bugünkü yolculuğumuzun başlangıç noktası olacak. Enflasyon korkusu deyince eminim çoğumuzun gözünün önüne hemen bu meşhur görüntü geliyordur. Bir somun ekmek alabilmek için el arabasıyla para taşınan o günler. 1930'lar Almanya'sındaki hiperenflasyon, paranın nasıl bir anda anlamsız bir kağıt yığınına dönüşebileceğinin en acı, en travmatik örneği. Ve bu korku, inanın bana son derece haklı bir korku. Ama hikaye burada bitmiyor. Evet, enflasyonun böyle korkunç, yıkıcı bir yüzü var. Fakat bir de pek konuşulmayan diğer yüzü var. Çünkü enflasyon aslında herkesi aynı şekilde vurmuyor. Gelin şimdi bu iki farklı yüze biraz daha yakından bakalım. Enflasyonu en basit haliyle tanımlayalım. Genelde fiyatlar artıyor diye düşünürüz ama aslında olan şey paranın değerinin düşmesidir. Şöyle düşünün, piyasada ortalıktaki mal ve hizmetten çok daha fazla para varsa o paranın her bir birimi, yani her bir liranız artık daha az şey satın alabilir. Yani aslında pahalılaşan ürünlerden çok ucuzlayan paranın ta kendisidir. İşte meselenin kilit noktası tam da bu ekranda. Bakın, enflasyon kimleri vuruyor? Maaşı sabit kalanları, birikimini bankada veya yastık altında nakit olarak tutanları ve finansal dünyanın dinamiklerini bilmeyenleri. Peki diğer tarafta kimler var? Borcunu akıllıca kullananlar, ev, arsa gibi reel varlıklara sahip olanlar ve en önemlisi finansal okuryazar olanlar. Onlar için bambaşka bir denklem ortaya çıkabiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Sırrı ne? Sırrı çok basit aslında. Borçlanma maliyetinizin, yani ödediğiniz faizin, ülkedeki genel enflasyon oranının altında kalması. Eğer bu makası yakalayabilirseniz, işte o zaman matematik sizin için çalışmaya başlıyor. Zaman geçtikçe borcunuzun gerçek değeri eriyor ama sahip olduğunuz varlığın TL cinsinden değeri artmaya devam ediyor. Bu durum bizi çok ama çok önemli bir kavrama getiriyor. İyi borç. Evet, yanlış duymadınız. Genellikle borçtan bir veba gibi kaçarız ama aslında her borç aynı değildir. Borcun iyisi de olur, kötüsü de.
Toplumda hepimize öğretilen bir şey var, borç kötüdür, aman ha uzak durun. Peki bu her zaman her koşulda doğru mu? Düşünün, tatile gitmek için çektiğiniz tüketici kredisiyle gelecekte değeri artacak bir eve almak için çektiğiniz konut kredisi gerçekten aynı şey mi? İşte bu sorunun cevabı o parayla ne yaptığınıza bağlı. Bakın aradaki fark ne kadar net. Kötü borç dediğimiz şey, anlık zevkler, tatiller, son model telefonlar gibi tüketime giden ve servetinizi zamanla eriten borçtur. İyi borçsa size para kazandırma potansiyeli olan veya en azından değerini koruyacak bir varlığa, mesela bir eve, bir işe yatırdığınız borçtur. İşte bu ikinci tür borç artık bir yük değil, bir araç haline gelebilir. Yeterince teori konuştuk, şimdi gelin bu anlattıklarımızı somut bir örnek üzerinden adım adım inceleyelim. Bu mekanizmanın gerçek hayatta nasıl işlediğini görmek için en klasik, en bilinen örneğe, bir gayrimenkul yatırımına bakalım. Neden özellikle gayrimenkul? Çünkü bir ev aldığınızda sadece betonu ve duvarları almıyorsunuz. O evin içindeki demirin, çimentonun, seramiğin, işçiliğin, yani fiyatı enflasyonla birlikte sürekli artan her şeyin toplamını satın alıyorsunuz. Ve daha da önemlisi, zamanla değerini kaybetme ihtimali çok düşük olan bir arsa payının da sahip oluyorsunuz. Örneğimize başlayalım. Diyelim ki bir yatırım yapmaya karar verdiniz ve tam 1 milyon lira değerinde bir ev buldunuz. Bu bizim başlangıç noktamız. Varlığımızın bugünkü değeri bu. Tabii ki bu 1 milyon liranın tamamı cebinizde olmayabilir. Diyelim ki 200 bin lira peşinatınız var. Geri kalan 800 bin lira için de bankadan sabit faizli bir konut kredisi çektiniz. İşte bu da denklemimizin borç tarafı. İşte sihrin gerçekleştiği yer tam olarak burası. Düşünün, borcunuz için ödediğiniz yıllık maliyet, yani faiz, %12. Ama ülkedeki ortalama yıllık enflasyon %40. Aradaki şu devasa fark var ya, işte o fark sizin lehinize çalışan gizli bir motor gibi. Borcunuzun reel değeri her geçen yıl küçülüyor, buharlaşıyor. Ama durun, hepsi bu değil. Denklemde bir de genellikle gözden kaçan ama çok güçlü bir çarpan daha var. Kira geliri. O satın aldığınız evi kiraya verdiğinizi bir düşünün. Böylece ortaya üçlü bir etki çıkıyor. 1. Evinizin TL cinsinden değeri enflasyonla birlikte artıyor. 2. Sabit taksitlerle ödediğiniz borcunuzun gerçek yükü her yıl azalıyor ve 3. Enflasyonla birlikte artan kira geliriniz kredi taksitlerinizi ödemenize yardım ediyor, hatta belki de size fazladan bir nakit akışı bile yaratıyor. Gördüğünüz gibi bu anlatılanlar bir şans veya sihirbazlık değil. Bu tamamen paranın kurallarını ve finansal sistemi anlamakla ilgili. Enflasyon gibi dönemlerde bildiğimiz oyunun kuralları değişir ve bu yeni kuralları bilmek hayati önem taşır.
İşte bütün bu analizin özeti aslında bu tek cümlede gizli. Finansal okuryazarlığı olmayanlar için enflasyon, servetlerinin ceplerinden sessizce alınıp başkalarına aktarılması demektir. Ama sistemi anlayanlar, doğru varlıkla doğru borcu birleştirebilenler için enflasyon bir tehditten çok yönetilmesi gereken bir denkleme, hatta bir fırsata dönüşebilir.
Bu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki amaç bir gecede zengin olmak değil zaten. Amaç finansal dinamikleri anlayarak zorlu ekonomik koşullarda servetinizi koruyabilmek ve belki de büyütebilmek için doğru stratejiler geliştirmek. Unutmayın, bu oyundaki en güçlü silahınız bilgidir.
Ve şimdi son soru size. Tüm bunları dinledikten sonra enflasyona bakışınızda bir şeyler değişti mi? Sizin için enflasyon hala sadece korkulması ve kaçınılması gereken bir canavar mı? Yoksa artık doğru araçlarla yönetilebilecek, hatta çözülebilecek bir denklem mi? Vereceğiniz cevap sizin finansal geleceğinizi şekillendirecek olan şeydir.